Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size arkamda gördüğünüz geniş bahçe alanına sahip ön cephe satılık villa tanıtımını yapacağım. Villamız Güzelçamlı'da, denize yaklaşık olarak sekiz yüz elli metre mesafede, üç katlı triplex ve üç artı bir şeklinde kısmi bir tadilat ihtiyacı var. E, villamızın tanıtım videosunun tamamı YouTube kanalımda. E, G D Abdullah Gül yazarsanız YouTube kanalımdan bu arkamızda gördüğünüz e, satılık villanın tüm detaylarını e, inceleyebilirsiniz. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.